Hello YouTube channel.
Welcome to my
Bugün arkadaşlar Beşiktaş Gaziantep Futbol Kulübü maçına gidiyoruz. Biliyorsunuz ki Cumhuriyet'in 100. yılına özel Beşiktaş Kulübü bilet fiyatlarında ciddi bir kampanya başlatmıştı. Biletler 100 TL'ydi. Üst bloklar ise yanılmıyorsam 29 TL'ydi aynen. Ben de fırsatları kaçırmam dedim
Biletimi aldım.
ve maça tek mi gidiyorsun abi diye soracak olursanız, hayır arkadaşlar, tek gitmiyorum. Beşiktaş Lugano maçından Robin'i hatırlarsınız. Robin kardeşimle birlikte gidiyoruz maça. Beşiktaş maçı önceleri artık klasikleşti diyebiliriz. Her zaman olduğu gibi McDonald's'a geldik ve kampanyalardan da yararlandık görmüş olduğunuz üzere. 2 tavuk burger, 2 köfte burger. Bir ısırık alıyoruz burgerimizden. Beşiktaş'ı beklerken Gaziantep takım otobüsü stada giriş yaptı ya. Beşiktaş'ta birazdan gelir diye umuyorum. Kameralarımıza hello de.
Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Yine bugün bir Beşiktaş maçıyla beraber sizleriz.
Kanser olacak mıyız?
Kanser olmak için hazırım.
<laughs> Ya o Fenerbahçe özgü bir şey gerçi de.
Evet, yok <laughs> bu sene Beşiktaş'ta bu kanserlik.
Sen de haklısın.
Bu sene birkaç maçtır taraftarın yüzü gülmüyor biliyorsunuz. Taraftar üzgün.
Evet. Burak Yılmaz Ante Rebic'i disiplinsiz davranışları nedeniyle antrenmandan kovmuş. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Hocam ben Burak Yılmaz'ın yanındayım. Ne diyorsa haklıdır.
Vallahi aynen.
Diyorsa öyle diyor, o öyle diyorsa diyordur. Bu arada Beşiktaş'ın otobüsü geliyor.
Şenol Güneş istifa ettikten sonra yönetim takımın başına Burak Yılmaz'ı getirme kararı aldı. Bence doğru bir hareket oldu.
Bence doğru bir hareket bu arada. Bence bir sıkıntı yok yani orada.
Burak Hoca'ya ben güveniyorum.
Ben de güveniyorum. Kendisi bu lige aşina bir <laughs> oyuncu.
Evet. Dört büyüklerde oynamış bir futbolcu yani sonuçta.
Bu adam. Aynen. Ben seviyorum Burak Yılmaz'ı.
Stada girişimizi yaptığımıza göre bir skor tahmini de alabiliriz. Değil mi Robin'cim?
Evet, yapabiliriz. Skor tahminim arkadaşlar 2-1 Beşiktaş alır inşallah. Ama stadyuma girmeden önce nedense içimde bir şey şüphesi vardı böyle.
Evet, sen bir şeyler falan söyledin ama
Gaziantep mi? Sen Gaziantep alır gibi falan geldi de.
2-0 gibisinden.
Aynen 2-0 Gaziantep alır dedim de. Yani gönlümüz Beşiktaş'tan yana. İnşallah Beşiktaş yener. Hatta bir fark atmamız da yani biz bütün Beşiktaşların çok hoşuna gideceğini düşünüyorum.
Aynen. Kesinlikle izlenme anlamında da faydalı olacaktır.
Aynen. Evet, öyle bir şey de var. Bol gollü maç olması istiyoruz.
Beşiktaş'ın çok gol atması.
Seyir zevki yüksek maç olması istiyoruz. Sonucunda Beşiktaş'ın kazanacağı maç istiyoruz hepimiz.
Aynen. Kamera sana dönükken de ben de skor tahminimi vermiş olayım.
Yapma.
Ben de aynı senin gibi düşünüyorum. 3-1 Beşiktaş.
İnşallah inşallah.
Maça son 45 dakika kala ilk 11'lerde belli olmuş. Beşiktaş'ın ilk 11'ine hemen bir göz atalım. Kalede Ersin, savunma dörtlüsü Onur Bulut, Necip, Eric Bailly, Bahtiyar. Orta sahada Salih Gedson. Forvet arkası Chamberlain, sağ kanat Gezal, sol kanat Rashica, santrafor'da ise Cenk Tosun'u izleyeceğiz.
Bakın olması çok büyük bir eksiklik. Kendisi hastaymış sanırım.
Maalesef. Dün haberini aldım ben de.
Evet, kendisi hasta. Ve bayağı oyuncumuz da sakat. Bütün defanslar sakat. Amartey.
Vallahi Amartey ile golü yok.
Neyse Amartey zaten çok bir şey fark etmiyor yani sakat olsa da. Bayrağımızı sallıyoruz.
Yeter artık Ahmet. Beşiktaş'ı terk et tezahüratlarında bulunuyor Beşiktaş taraftarları.
Haklılar.
Gaziantep Futbol Kulübü'nün kadro anonsları yapıldı ama kimsenin umurunda olmadı. Yönetim istifa aşağı, yönetim istifa yukarı Robincim.
Evet, yeter artık yönetim istifa harbiden.
Oğlum Beşiktaş'ın kadro anonsu yapılıyor şu an. Baksana yuğuluyorlar.
Herkes uğultu var, uğultu var. Beşiktaş kaybetse büyük ihtimalle şey olacak. Formayı çıkarın.
Maçın başlamasına yaklaşık 10 dakikalık bir süre var arkadaşlar.
Abi
Bugün bana göre Beşiktaş'a galibiyet de yetmeyecek. Farklı kazanması lazım. Çünkü Beşiktaş taraftarını artık 1-0'lık 2-0'lık galibiyetler tatmin etmiyor, öyle söyleyeyim.
Evet, uzun zamandır zaten fark açtığımız maç olmadı. Yani bu taraftarı rahat bir şekilde yani taraftarı bir umut ışığında bir maç olmasını diliyoruz. İnşallah diyoruz. Başka bir şey diyemiyoruz.
Hayırlısı.
Hayırlısı, izleyip göreceğiz.
Wow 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 wow. Oğlum kalksana, kalk kalk, ayağa kalk Robin. Bu güzel koreografiye ters kaldık ama yine de çok açık ve net bir şekilde görülüyor ki Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi net bir şekilde görünüyor. Tüpraş stadını geniş açıdan bir de böyle bakalım. Adın yazılacak mücevher taşa. Maç öncesi böyle bir koreografi olacağını bekliyor muydun?
Belli, ben biliyordum zaten.
<laughs>
Belliydi, ben sana metroda söyledim.
Aynen öyle. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızla alakalı ben YouTube topluluğunda bir açıklama paylaştım arkadaşlar. Ama tekrar ve tekrar videoda da söylemek istiyorum. Şanlı Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Cumhuriyetimizin 100. yılının yanında yönetim istifa sesleri bedava. Hayırlısıyla maç başlıyor arkadaşlar. Hak eden iyi olan kazansın. Ortama ayak uydurmaya çalışıyoruz arkadaşlar, ne yapalım?
Hala görüyorlar. <laughs> 100. Yıl forması için bu arada ben beğenmedim.
Ha, beğenmedin mi?
Ben de beğenmedim. Acayip yani.
Ya videoda hiç bahsetmedik de.
Evet, onun için bahsetmedik. Onda bir es geçmeyelim. Yani Fener'le Galatasaray'ın 100. Yıl formalarını gördük. Beşiktaş'ın 100.
Doğru.
Yıl forması acayip.
Dün mesela Pendik Spor maçına 100.
Aynen Pendik'in 100.
yıla özel tasarlanan formaya çıktık.
Yıl forması bile daha iyi yani. Bu kadar büyük bir takım bu kadar büyük bir takıma yakıştıramadık biz bu formayı.
O kadar diyorsun Robin.
Aynen, ben hiç beğenmedim. Sadece almışlar büyütmüşler bile.
<laughs>
<laughs> Pozisyon. Ah be, güzel güzel. Cenk konuştu işte, bir şeyler vardır demek. Hadi
Elle müdahale mi?
Sanırım.
Sen Beşiktaş'ın 15 numarası hakkında bir şey söylüyordun. Ne oldu?
15 numara zamanında 150 milyon euro Oğuzhan Özyakup'a aitti.
<laughs>
Kendisine buradan selamlar.
Oğuzhan 15 numaralı formayı giyiyordu. Sonrasında 10 oldu ama.
Evet, 10 oldu. O zaman zaten prime zamanı gitti onun.
Doğru söylüyorsun.
Penaltı yaptı. Taraftar beklediğimden iyi bu arada.
Bravo. Oğlum yönetim istifa tezahüratı artık eğlence haline gelmiş ya. Harbiden. Söylerken taraftar eğleniyor bunlar.
Aynen.
Ben de köşe vuruşu gibi gördüm.
Evet, korner abi.
Bahtiyar!
Helal olsun lan. Bak bak bak, şuradan gör bak. Pozisyona bak.
Ne yaptı Bahtiyar öyle ya?
Helal olsun lan vallahi. Hiç beklemiyordum.
Cezalı yerde. Sedye de geldi şimdi. Yanılmıyorsam oyuna devam edemeyecek.
Oğlum yollamayın lan, bu adam bizi şampiyon yaptı ama.
Hacı Ahmetoviç girmedi yanılmıyorsam.
Ha?
Başka birisinin ismini duydum.
Ben duymadım. Ne? Kim giriyordu?
Dayı Allah. Hadi lan. Yakup Arda Kılıç adlı bir futbolcu girmiş. Beşiktaş'ın altyapısından yanılmıyorsam.
Evet, ben ilk defa görüyorum.
Oo, güzel orta, çek dışarıya.
Ay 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 Cenk, Cenk ya, Cenk ya.
Dakika 24, Beşiktaş gole çok yaklaştı. Chamberlain. Chamberlain. Chamberlain sekti dışarı gitti. Vallahi Beşiktaş fena geliyor.
Evet, güzel geliyor, güzel geliyor. Baba bayılıyorum ya. Kendisini acayip beğeniyorum. 10 numaralı oyuncu. Beşiktaş'taki şu an favori oyuncumdur bu arada. Gedson Fernandes be. Oğlum ben bu adamın hastasıyım, hastası. Helal olsun. Çok da güzel attı. Çizgide. Tam bir.
Bu arada Rashica da fena oynamıyor ha.
İyi oynuyor, iyi oynuyor, ben beğendim. Kartal gol gol gol. Kartal gol gol gol. Kartal gol gol gol. Kartal gol gol gol. Vurma, vurma be.
Ne çabuk 43. dakika oldu be. Şş, zaman hızlı geçti.
Çok hızlı geçti ya. Oğlum bu ne? Bu topa geliyor ki amına koyayım. Oha! Oha bu ne amına koyayım? Deli etti ha.
<laughs>
Adama bak.
Kaç dakika?
4 dakika.
Ama olmadı. Olmadı gerçekten bak.
Taşını uzatmış.
Topa müdahale bu arada.
İki takım da bayağı pozisyon buldu. Beşiktaş bayağı pozisyon buldu. Bir gol olabilecek pozisyonlar da yakaladı. İkinci yarıda bu sonucu getirebileceğimizi düşünüyoruz. Gaziantep de iyi geldi. Gaziantep'te kötü geldiği zamanlar olmadı. Yani kendini kontra atak yaparak gelmeye çalışıyor. Çünkü top bizde. Bakacağız, izleyip göreceğiz neler olacağını.
Beşiktaş fena oynamıyor. Gaziantep'i de iyi buldum. Kötü bulmadım. Ama Beşiktaş daha etkili. Onu söylemem lazım. Özellikle Gedson Fernandes sahanın her zamanki ve her yerinde. İki defa her ekini getirdim bir cümlede. Bahtiyar etkili bu arada gerçekten. Yani Necip Uysal gibi.
Bahtiyar.
Joker abi. Çocuk her yerde oynuyor ya. Evet. Sana o kadar söyleyeyim. Onun dışında ben ilk golün Beşiktaş'tan geleceğini düşünüyorum. Yani ilk yarı golsüz berabere bitti. O kadar çok pozisyona rağmen. Yani o beni şaşırttı açıkçası. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Hep birlikte izleyip göreceğiz. İkinci yere geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Oy!
Ya oğlum sen ilk önce normalini at bana. Sen ilk önce normalini at, normalini. Kaldır Beşiktaş'ı gol ve...
Penaltı, penaltı, penaltı. Bu arada net penaltı arkadaşlar. Su şişeleri atılıyor. Beşiktaş taraftarı ciddi bir tepkisi var. Beşiktaş'a penaltısı verilmedi, öyle söyleyeyim.
Doğrandık bildiğin ama.
Olay ne abi?
Sen birisi tükürdü aşağı, buna sinirli.
Ha, anladım.
Yerleşin, yerleşin.
Allah! Pozisyonun böylesi.
İzle, izle.
Gol! Gol, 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 gol.
Sonunda gol oldu. Allah'ım sen bize gol nasip et.
Kim attı görebildin mi?
Ben telefona baktım. Tam telefona baktım, gol oldu. Necip ya. Hiç olmuş lan sana.
Salih Uçan topu ağlara gönderen isim. Salih!
Salih Uçan.
63. dakikada Salih Uçan'ın golüyle Beşiktaş 1-0 önde. Bu arada Salih Uçan golünü attı ve oyundan çıktı. Yerini Hacı Ahmetoviç'e bıraktı. Allah! Cenk Tosun!
Tosun Paşa. Çok güzel kafa vurdu. Çok güzel.
Tosun Paşa Tosun.
<laughs> Tosun Paşa müziği aynen öyle. Yeşilçam'ın Tosun Paşa filmi müziği işte arkadaşlar. Başrollerinde Şener Şen'le Kemal Sunal biliyorsunuz ki. Cenk.
Ulan Tosun deyince niye paşa demiyorlar ama? Çek niye diyorlar? Quaresma.
Ne? Quaresma
Quaresma.
Tüpraş stadına adımını attı.
Oğlum şu ayakta olan Quaresma'dır ha.
Quaresma sesleri ne alaka?
Oğlum şu Quaresma amına koyayım. Şu adam. Ayakta beyaz tişört.
Aa evet, muhtemelen. Geçtiğimiz haftalarda da konuşuluyordu.
Evet.
Beşiktaş'ın maçına gelecek vesaire haberleri de ortada dolanıyordu.
Aynen. Ve geldi.
Bu maça nasipmiş. Abinin kamerasından da görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Quaresma.
Böyle fotoğraf çek gene büyütürsün. Aynen. Bak şu kaydım biraz solda ha şu. Tamam şu.
Ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Quaresma'nın disiplin problemleri olmasaydı daha büyük takımlarda oynayabilirdi. Sence nasıl?
Zaten.
Senin de fikrin o yönde.
Evet, benim fikrim o yönde. Kendisi cozuttu yani.
<laughs> Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem.
Evet. Zaten.
Markovic içeri çevirdi, dokunamadı. Tehlikeli pozisyondu. Farkında değiliz he. Hacı Ahmetoviç kırmızı kart görmüş.
Dedi zaten sonradan girdi.
Adam tek attı. Duydunuz arkadaşlar, maçın sonunda en az 4 dakika daha ilave edilmiştir. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Maçın sonucu Beşiktaş 2 Gaziantepspor 0. Maç 2-0 sona erdi. Ne düşünüyorsun?
Vallahi güzel maçtı. Yüzümüz güldü. Beşiktaş taraftarı yani bir 4 de olsa tabii ki daha çok hoşumuza gider ama biz 2'den razıyız zaten artık galibiyet, yüzümüzün galibiyet görmesi bile hepimizi mutlu ediyor.
Aynen öyle.
Çok güzel bir skor. 2-0 olsun, 1-0 olsun, 2-0 olsun bize fark etmez. Yeter ki maçımızı alalım. Güzel bir futbol izlettiler. İki takımı Gaziantep'te buradan başarılar yani. Kendileri cidden bayağı iyi oynadılar.
Mücadele ettiler diyelim.
Mücadele ettiler. Pozisyon yakaladılar falan.
Aynen. Ama ben şöyle düşünüyorum. Taraftar pek tatmin olmuş değil.
Evet, taraftar tabii pek memnun olmuş değil.
Ben 4-0 5-0 olsaydı bir ihtimal.
Ha tabii rakipleri Galatasaray'la Fenerbahçe. Şimdi düşünmek gerekirse. İkisinin de ligdeki durumları belli. İkisinin şeyi belli.
Aynen. İkisi de fark attı resmen.
İkisi de fark attı yani. Birisi 9'a 9 gidiyor değil mi Fenerbahçe?
Aynen 10'da 10.
10'da 10 gidiyor. Galatasaray bir tane beraberliği var.
Aynen. İlk haftadan Kayseri.
Onun dışında galibiyet. Yani iki takım da böyleyken Beşiktaş'ın böyle olması taraftarı üzüyor tabii. Helal olsun.
Ben de maç hakkında birkaç şey söylemiş olayım arkadaşlar. Yani Beşiktaş ve Gaziantep iki takım da çok mücadele etti. Kazanan taraf Beşiktaş oldu. Gaziantep ilk yarıya nazaran daha etkisiz bir oyun oynadı ikinci yarı. Sizlere öyle söylüyorum ama yine mücadele etti. Bu arada Güney tribününe doğru geliyor Beşiktaş takımı. Onun dışında Beşiktaş yani benim beklediğim bir skor değil. Çünkü Gaziantep'in de çok iyi gittiği söylenemez Marius Şumudica yönetiminde. Taraftarı dediğim gibi çok tatmin eden bir skor değil bana göre. 4-0 5-0 olsaydı daha mutlu olurlardı. Ama 2-0 sonuç olarak galibiyet galibiyettir. Hayırlı uğurlu olsun vatanımıza ve milletimize. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Beşiktaş maçlarına daha çok gitmemi istiyorsanız aşağıdan mutlaka bu videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın saygıdeğer Demir Çoker ailesi.